Güzide Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.
Dahil olduğunuz için teşekkür ederim öncelikle bu çalışmaya.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok sağ olun. Eğer müsaadeniz olursa bugün bu vakitte dinleyemeyenler için yayını kayıt altına almak isterim.
Tabii ki.
Ve sosyal medya hesaplarımda paylaşmak isterim.
Tabii ki. Ne demek? Estağfurullah.
Çok çok teşekkürler. Güzide Hanım, öncelikle çok fazla selam var üzerimde. Onları iletmiş olayım yayının başında.
Aleyküm.
Güzide Hanım, biraz böyle bize çok farklı taraflarınız var. Yani iş dünyasında farklı birçok alandasınız. İşte ev kadınısınız, annesiniz. Bir gün içerisinde bu kadar rolü nasıl organize ediyorsunuz?
<laughs> Zaten sizle az önce görüştük. İşte çocukların uyku saati de geliyor. Onları aslında normalde canlı yayınlardan önce uyutmaya çalışıyorum. Ama yarın tabii okulları var.
Hı hı.
Haftanın 3 günü okulları. Yarın okulları online olarak olacağı için kafalarında o var. Nasıl olsa erken kalkmayacağız diye biraz zorladılar beni açıkçası. Şimdi uyutamadım daha henüz. Yani şöyle belli bir planımız var. Zaten sağ olsun eşim, yani yardımcı diyemeyeceğim. Bence eşlerin zaten yardımdan öte ebeveyn oldukları için bizle eşdeğer bence sorumlulukları var.
Evet.
Eşim de her zaman o sorumluluğun bilincinde olan biri olduğu için her zaman beraberiz. Bir ekip olarak çalışıyoruz. İşte ben çocukların kıyafetlerini hazırlıyorsam o çantalarını hazırlıyor. O şekilde beraber planlı şekilde hareket ediyoruz çocuklar konusunda. Diğer mevzu tabii benim işlerim, yoğun çalışıyorum. Bazen eve çok yorgun geldiğim zamanlar oluyor. O zaman da zaten çocuklarla beraber işte daha hafif zaman geçirmeye çalışıyoruz. Yani böyle çok aktif oyunlar değil de daha sakin oyunlar yapmaya çalışıyoruz. Şimdi kedimiz de var. Kedimizle de onlar böyle beraber vakit geçiriyorlar. Bu şekilde zamanımız geçiyor.
Hı hı. Peki böyle hani hem televizyon tarafıyla alakalı sorular da sormak istiyorum. Uzunca bir dönem izledik sizi. İş hayatınıza ve televizyon hayatınıza baktığınızda böyle yüzünüzü gülümseten, size kendinizi iyi hissettiren anılarınız nelerdir?
Şöyle bir durum var. Televizyona çıktığım sürece çok yoğun bir çekim süreci vardı ve bu çekim sürecinde aslında ben insanların nasıl izlediğini, işte ne kadar çok takip ettiklerini, bizleri ne kadar çok sevdiklerini bilmiyordum. Yarışma bitiminde yaklaşık bir 4 ay boyunca çok yoğun bir çalışmaydı. Ve programın konsepti gereği çok fazla dışarıya çıkmıyorduk zaten. Daha sonrasında ben fark ettim insanların çok severek izlediğini ve çok enteresan, bizi çok güzel yerlere koymuşlar. Yani herkes bir şeyler bulmuş, herkes kendinde bir şeyler bulduğu birilerini tutmuş. İşte geliyorlar mesela restorana. Restoranın olduğu için de insanlarla birebir temas kurmayı çok zaten fırsat bulabiliyorum. İşte sizi tutmuştuk, işte hep izledik, işte yaşlı yaşlı teyzeler, nineler, işte zor yürüyorlar ama yine de beni görmek istemişler, beraber geliyorlar. Çok fazla insana ulaşabilmek ve bu insanların gönlünde bir şekilde yer edebilmek ve hatta dualarına talip olmak çok güzel bir şey gerçekten.
Evet. Peki böyle yine arkanıza baktığınızda sizi çok zorlayan, incitmiş olan anılarınız da vardır. Var mı böyle paylaşabileceğiniz? En azından evet ben bunu yaşadım, burada çok kırıldım, çok incindim ama aslında bugünkü halimle oraya baktığımda şöyle yorumlasaydım, şöyle değerlendirseydim belki o zaman o kadar kırılmazdım dediğiniz anlar var mı?
Yani şöyle bir durum var aslında. Evet, sosyal medya bu arada <laughs> kusura bakmayın, kedi var arka, hemen telefonun arkasında, telefonu ittirecek diye korkuyorum. Şöyle bir şey var. Evet, bir sosyal medya var. Ve bu sosyal medyada iyi de kötüyü de çok fazla görebiliyoruz.
Evet.
Ben ilk başlarda evet yazılana çizilene çok fazla üzüldüm ama üzülmemin en büyük sebebi şuydu. Bana niye böyle söylüyorlardan ziyade insanlar niye böyle şeyler söyleme ihtiyacı duyuyorlar. Hani bizim dinimiz hoşgörü dini, bizim dinimiz işte tebessümün dahi sadaka olduğu bir din iken neden iyi şeyleri konuşmak yerine kötü şeyler daha fazla dillendiriyor, kafaya çok fazla takıyordum. Ki hala da öyle. Çünkü bazen çocuğunuza bir şey söyleyebiliyorlar. Seni sevmiyor mesela, senin çocuğuna bir şey söylüyor. Ya da mesela dış görünüşünle dalga geçiyor ama bilmiyor ki aslında senin bu dış görünüşünü yaratan Allah ve ona laf söylediğinde aslında sana birebir laf söylemiş olmuyor. Açıkçası bunları biraz belki de ben fazla ince düşündüm, fazla kafaya taktım diyebilirim. Tamamen insanların neden bu hale gelmiş olabileceğini çok fazla düşündüm açıkçası zamanla ama şimdi artık daha fazla insanların dediğim gibi yarışma bitiminde artık bu sevgiyi görmüştüm ben. İnsanların ne kadar çok bir kısmında ne kadar çok aslında iyi niyetli olduğunu gördükten sonra bir şeyler kafamda çözüldü diyebilirim.
Hı hı. Peki bu noktada yani hem o yersiz eleştirilerle ya da ön yargılarla sizin bireysel olarak o dönemlerde ya da şimdilerde baş etme yöntemleriniz neler?
Pardon, anlayamadım, ses kesildi.
Baş etme yöntemleriniz neler? Yani bu yersiz eleştiriler ya da ön yargılar ya da o sizi kıran, inciten durumlarla o günlerde ve şimdiki yaşamınızda baş etme yöntemleriniz neler?
Yani şöyle bir durum var aslında. Baş etme yöntemi demeyelim de bir alışabilme oluyor aslında. Şimdi o zamanlar evet okuyordum. Bu beni çok fazla üzüyordu. Sağ olsun işte eşim her zaman yanımdaydı zaten. İnsanın sığınabileceği bir işte yer olması gerçekten çok önemli. Çünkü o tarz şeyleri duyduğumda işte eşim de bana bak sen bu yarışmaya da katıldın, başımıza da bunlar geldi.
Evet.
Bak sana böyle söylüyorlar. Çünkü şöyle bir durum var. Bazen insanlar şey düşünebiliyor işte ya yapıyorsun yapıyorsun ama annelerin arkasına sığınıyorsun. Yani işte bazen her insan kendine yakışmayan şeyler yapabilir ve ardından ben anneyim diyenini ben çok fazla görüyorum özellikle televizyonda. Ama ben şuna şu anlamda katılıyorum. Artık anne olduğunuzda birey olmaktan çıkıyorsunuz ve aslında yaptığınız yanlışlar sadece sizin yanlışlarınız ya da sadece sizin ayıbınızdan olmaktan öteye geçip artık çocuklarınıza da sirayet edebiliyor. Ben o anlamda çok fazla üzülmüştüm ama Allah'tan çocuklarım sosyal medyayı çok fazla yani bilmiyorlardı sosyal medyayı ki hala da bilmiyorlar.
O yüzden bundan uzak kaldılar elhamdülillah. İşte dediğim gibi sadece eşim vardı ki eşim de zaten çok olgun bir adam olduğu için gayet olgunlukla karşıladı. Sıkıntı yaşamadık ikimiz de beraber. Sadece dediğim gibi duygusal bir üzüntü vardı. O da zaten zamanla artık alışmaya bıraktı yerini. Zamanla alıştık.
Hı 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 hı. Biraz gündemimize ufaktan girmek istiyorum. Kadının toplumdaki yeri ve önemi. Bu noktada güzel röportajlarınıza da bakma şansım oldu. Nedir kadının toplumdaki yeri, önemi sandığımızdan daha ötede?
Yani şöyle bir durum var. Aslında ben buna gittiğim yerde her yerde söylüyorum. Zaten birçok insan da söylüyor. Bizim toplumumuza baktığımızda aslında işte bir tarafımız Müslüman, İslamiyet'i seçmişiz. İşte ırkımız Türklükten geliyor. Hem Türklüğe baktığımızda hem İslamiyet'e baktığımızda aslında kadınların yeri çok özel. İşte kadınlar her zaman baş tacı edilmiş, işte yapamayacakları iş için asla zorlanmamışlar. İşte yöneticilik vasfı verilmiş kadınlara, hiçbir şeyden kısıtlanmamışlar, kendilerini koruma şansı tanınmış İslamiyet'e göre de. Ama zaman içinde muhtemelen bu takım yargıları, gelenekleri, örfleri, adetleri unuttuk diye tahmin ediyorum. Biraz da herkes işine geldiği gibi yaşadı ve davrandı. Buna da işte kadının ahlakı dendi ama ahlak hiçbir zaman kadına ait olan bir olgun maalesef oldurulmadı. Yani benim ahlakım benim, hayır benim ahlakım işte abimin, babamın, onun, bunun, yani komşuya kadar, işte mahallemde yaşayan bir abiye kadar senin ahlakına sahip çıkma görevi biçildi. O yüzden belki de şu anda yaşadığımız sorunları yaşıyoruz. Yani işte boşanan kadın boşanamaz. İşte abisi şiddet gösteriyor, babası şiddet gösteriyor, boşandığı eşi tarafından bir şiddete uğruyor. Bize kendimize sahip çıkmamıza izin vermediler maalesef şu günümüzde. Bence artık geri kazanmalıyız, daha çok bilinçlenmeliyiz. Erkek çocuklarımızı buna göre yetiştirmeliyiz. Yapılacak, yürünecek çok fazla yol var. Ama artık bu bilinci kazanmalıyız, bir yerden başlamalıyız.
Hı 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 hı. Peki sizce kadın kendini keşfetmede ne kadar yeterli? Keşfedebiliyor muyuz kendimizi?
Şöyle bir durum var aslında. Küçük yaşlardan başlıyor. Ne yapmak istediğin, ne olmak istediğin. Ama dediğim gibi gene buna az önce bahsettiğim şeyin de etkisi oluyor. İşte kız çocuğu anneye yardım ediyor evde. İşte yemek yapıyor, temizlik yapıyor, doğmuş olan kardeşine bakıyor. Bu kafada en azından çok eğitimli olmayan yerlerde direkt işte ben de büyüyünce evleneceğim, çoluk çocuk yapacağım. İş bu olarak görünüyor. Halbuki aslında evet bunlar da işte aile kurmak, çoluk çocuk bakmak, işte ev temizliği yapmak, bunlar olması gereken şeyler, insanda yerleşmesi gereken şeyler. Ama aynı zamanda kadına da bir meslek edindirme, işte bir iş yapma, kendi ekmeğini kazanma, kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğretmeliyiz ki özellikle bunu küçük yaşlardan başlamalıyız. Ben mesela şimdi küçük kızımı alıyorum.
İşte restorana götürüyorum. O benimle beraber çalışıyor, mutfağa giriyor. Çünkü artık 8-9 yaşında oldu. Bir takım şeyleri yapabiliyor. Aynı zamanda babasının iş yerine gidiyor. İşte ona sürekli soruyoruz, ne olmak istersin? Bazen de şey soruyor, işte kadınlar şunu yapabilir mi? Ya kızım diyorum, ne diyorsun? Hani kadınlar istediği her şeyi yapabilirler. Sen yeter ki yapmak iste, istediğin her şeyi yapabilirsin. Küçük yaşlardaki kızlarımıza özellikle bunu mutlaka öğretmeliyiz.
Hı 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 hı. Peki iş hayatında karşılaşıyorsunuzdur çok fazla, hem çalışma arkadaşınız var hem de işte deneyimleriniz. Bazen yetersiz hissedebiliyor ya kadın kendini, yetişemeyeceğini, işte ev, evdeki sorumluluk, çocuk, eş, bir de iş, bazen yetersizlik duygusuna fazlaca kapılabiliyor. Bu noktada neler tavsiye edersiniz?
Şöyle bir durum var. Bu yetersizlik duygusu bence herkeste var. Yani ben de yok diyebilecek bir insan, bir kadın asla olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bizim doğamızda var. Yani her şeyimiz tam bir şekilde evden çıkarken dahi acaba bir şeyi açık unuttum mu? Bu şey değil aslında. İşte bir şeyleri unutma, bir şeyleri yarım bırakma vesaire değil. Hep acaba, bir kafamızda bir acaba var. Aynı şekilde bende de olduğu gibi, tüm kadınlarda da olduğu gibi işte evime yetiştim ama çocuklarıma acaba yeterince işte destek veremiyor muyum? Ondan sonra hadi onu yaptım, bu sefer işte kitap okuyabilir miyim? Kendime bir kitap zamanı ayırabilir miyim? Spor yapabilir miyim? Aslında aklımızda hep bir şeyler var. Bir tık daha ötesi. Birini yaptık, sorunsuz yaptık. Bir tane daha yapabilir miyim acaba diye. Belki de o her şeye koşturmaya çalıştığımız için o yetersizlik hissi de mutlaka oluyor. Ama bu hisle başa çıkmak demiyorum ben. Bu hissi biraz geriye atalım ve hayatımıza bakalım. O ana bakalım, mutsuzluğu bırakalım. Gerisi kendiliğinden gelecektir.
Hızlı hızlı geliyor hem de.
Evet.
İş hayatına atılmayı düşünen, atılmaya cesaret edemeyen ya da ne bileyim hani bu konuda kaygıları olan kişilerle karşılaşabiliyoruz. Özellikle genç hanımlarla karşılaşabiliyoruz. Bu noktada ne tavsiye edersiniz? Yani gözünü karart ve işte hani çık yola, kervan yolda düzülür, işte bir şekilde işlerin kolaylaşır mı? Yoksa evet her şey dört dörtlük, böyle hani şey gibi gözünün önünde her şey tam olsun, bütün sürecin tamamını hayal edebil, her şey hazır olsun ve öyle yola çıkma. Bu konuda neler tavsiye edersiniz?
Şöyle bir durum var. Herkesin bir hayali vardır. Yaptığınız bir şey vardır ama o şeyi yaparken hayalinize mutlaka başka bir şey daha hayal kurmaya başlarsınız. Zaten o düşünce olmadan kafada maalesef yaşamak mümkün değil. İşte bana mesela özellikle dediniz ya, sosyal medya, televizyona çıktıktan sonra neleri hani sizin için daha iyi oldu. Çok fazla insanla tanışabilme ve çok fazla dediğiniz gibi hayali olan kadınla tanışabilme fırsatı buldum. Elimden geldiğince de desteklemeye çalışıyorum. İnşallah da devam ettirebilirim. Bu noktada gördüğüm çok güzel girişimler var.
İnşallah.
Atıyorum ne yapıyorlar? İşte kurslar var. Kurslara gidiyorlar. Bir şekilde hobi ediniyorlar. Eğer bir meslek yoksa elinin altında, ki mesleği olan kadınlar da atıyorum öğretmen olmuş.
Ama öğretmenlik yapmıyor bu süreçte. Belki atanamadı, belki kendi tercih etmedi, bilemiyorum. İşte onu bir kenara bırakıp biraz daha hobisine yöneliyor ve belki de çok daha iyi para kazanıp çok daha severek gidebileceği bir iş oluyor. Bu süreçte benim tavsiyem şu, bana işte şey diyorlar, benim de hep hayalim restorancılık. Ben 33 yaşımda restoranımı açtım ve bu 33 yaşıma kadar aslında çok fazla iş deneyimim ve çalışma fırsatım oldu. Bir şeyleri bir anda yapabilme fırsatımız olursa bu iyi mi kötü mü ben çok fazla açıkçası adlandıramıyorum. Çünkü altyapısını oluşturmadan, emeğini harcamadan, yani yarın ben gideyim bir restoran açayım, İnan ki işletemezsiniz. Bu çok başka bir süreç çünkü. Mesela işte evden yemek yapıp satıyorlar. Bir şekilde artık sosyal medyada her şeyi zaten satabiliyorsunuz. Ne olursa olsun hiç fark etmez. Bir eğer sevdiğiniz bir iş varsa, bir hobiniz varsa mutlaka ya işte benim ileride param olacak bunu yapacağım deyince siz ufaktan yapın. Elinize 3-5 kuruş geçtikçe bunu sermaye olarak değerlendirin. Bizim Minel Aşk var, bilmiyorum bilen var mıdır? Bu da bu şekilde yani işte 3-5 gömlek yaptık, işte 5-6 tane pantolon yaptık, sat şeklinde kocaman olan bir firmaydı.
Hı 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 hı.
O yüzden ufak ufak her şeyi başlayın, o devamı elbette gelecektir.
Hı hı. Hayat yolculuğunda nasıl anılmak istiyorsunuz?
İyi bir insan olarak anılmak istiyorum. Yani benim için işte başarıydı, oydu buydu hiç önemi yok. Çocuklarım iyi insanlar olsun. Ben iyi bir insan olarak anılabileyim. Yani geriye dönüp baktığımda bir iki kişinin kalbini ancak kırmışımdır. Çok net, çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. O bir iki kişi de benim şeyim olmadan, yani bilerek, bilinçli, kasıtlı yaptığım değildir muhtemelen. Yanlışlıkla, işte bir şekilde yanlış anlaşılmalarla olmuştur muhtemelen. Buna çok fazla dikkat ediyorum. Kimsenin kalbini kırmamaya, ki eşim hep benimle dalga geçer, sen asla hayır diyemiyorsun diye. Öyle de bir kötü özelliğim var, asla hayır diyememek gibi. Böyle olunca yani o bence olması gereken bir şey. Bunu istiyorum. İyi bir insan olarak bilineyim, anılayım. Arkamdan rahmetli olduktan sonra herkes hayır dualar etsin, bana yeterli.
Güzel, güzel anılabilmek ve iz bırakabilmek lazım hayatta. Bunu güzel yapanlardansınız. Peki Güzide Hanım, orta ve uzun vadede iş hayatınızda, işte iş kariyerinizde böyle eklemeyi düşündüğünüz farklı alanlar var mı? Yoksa şu andaki mevcut olan işte işletmeleri, sektörleri işte daha hani iyi bir noktaya taşımak mıdır hedefiniz?
Yani şöyle bir durum var. Ben zaten Koç burcuyum. Çok fazla ki küçüklüğümden beri de ticaretten geldiğimden dolayı benim için her zaman dönen bir ticaret çarkı var. Her zaman evet bunu da yapabilirim, bunu da yapmak isterim diyebileceğim şeyler var. Restorancılıkla başladım.
Menüyü değiştirdik. Çünkü önceki menü işte bizi yeterince tatmin etmedi. Menüyü değiştirdik. İşte şubeleşmeyi düşünüyorum. Ondan sonra o şubeler olduktan sonra belki küçük kiosklara dönebiliriz. İşte daha kapsül, işte birkaç tane kaliteli ürünün bulunabileceği, insanlara daha ferah ortamlar sunabilecek yerler düşünüyorum. Böyle sürekli belki işte restoran işi kendini biraz daha farklılaştırarak büyütebilir. Ya da işte başka sektörlere de dönebilir. Onu zaman gösterecek muhtemelen.
En güzeli ve en hayırlısı olsun. Peki son birkaç sorumdan bir tanesi, geleceği planlama ve şekillendirmede kadınlara çok rol düşüyor. Birlikteliğimiz çok önemli. Bu noktada kadınlara neler tavsiye etmek istersiniz daha güçlü bir toplum için?
Şöyle bir şey var, biz yapı itibariyle belki de biraz fazla eleştireliz. Ya yapıdan dolayı ya da aileden böyle gördüğümüzden dolayı, işte büyüklerimizden şöyle oturma, böyle otur, şunu şöyle yapma, işte onu yapma, kızlar öyle yapmaz falan belki de bizi bu aşamaya getirdi, bilemiyorum ama genel olarak ruh olarak çok yapıcıyız. Ve bir işe başlarken ister istemez çevremizdekilerle bunu paylaşıyoruz. Ve ben hiç iyi destek alanını görmedim. Mutlaka bir demoralize işi oluyor. O işte paran mı var? İşte aman onu da herkes yapıyor, sen satamazsın, nasıl satacaksın ki onu, çevren mi var şeklinde yaklaşımlar olabilir. Ama dediğim gibi siz inandığınız, sevdiğiniz, sevmek çok önemli çünkü. Sevmediğiniz bir işi yapamazsınız. Sevdiğiniz bir işin arkasında durursanız mutlaka günü geldiğinde, Allah da nasip ettiğinde o iş büyüyüp gidecektir. Siz bile şaşıracaksınız.
Hı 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 hı. Peki son sorum olsun. Siz yaşamınızda karşılaştığınız stres faktörleriyle nasıl baş ediyorsunuz?
Ya dediğim gibi az önce de söyledim, benim eşim en büyük destekçim. Çok böyle atıyorum kaza yaptım. Tabii ki hemen direkt eşimi arayıp işte bir anlatırım. Başıma bir şeyler gelirse işte eşime anlatırım. O yüzden aile, güzel bir aile. Aynı şekilde anneler her zaman çok destekçidir. Allah uzun ömür versin. Hayatta olmayan başı sağ olsun, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Annelerimiz çok özel bir yerdeler. Anneler her zaman arkamızda duran figür bence. Anneme, eşime başıma stresli bir şey geldiğinde anlatırım ki burada dini inançlar bence çok güzel bir şey. Yani ben bir yola çıkıyorum, Allah nasip ederse gerisi benim hiç umurumda değil. Yani Allah'a bıraktıktan sonra işi bence insanın daha rahat yapabileceği hiçbir şey yok. Olmayınca da zaten çok üzülmüyorsunuz. Nasip değilmiş deyip çıkıyorsunuz işin içinden. Bu anlamda bence çok güzel bir şey.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim. Bir sürü soru var. Belki yorumlar, katkılar da var ama oraya girersek çıkamayız biliyorum. Ben tekrar teşekkür ediyorum dahil olduğunuz için, geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Yüreğinize sağlık, emeklerinize sağlık. Umarım güzel izler bırakmak nasip olsun hepimize.
Amin. Allah razı olsun. Ben de çok teşekkür ediyorum güzel sohbetiniz ve beni davet ettiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sevgiler. Herkese selamlar.
Aleykümselam.